Merhaba değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda düşündüren ve bir o kadar da gerçekten izleyenleri sinirlendiren bir konuyu ele alacağız. Türklere maalesef Güney Amerika ülkelerinin kapısı kapandı. Kapıyı kapatan kim biliyor musunuz? Türk Hava Yolları. Meksika, Kolombiya, Küba ve Brezilya'ya gidecek olan yolcuların ellerinde gidiş dönüş bileti olsa da, ellerinde bu ülkelere ait vizeler olsa da, otel konaklama rezervasyonları olsa da, paralarını ödeseler dahi Türk Hava Yolları'nın pek çok vatandaşımızı uçağa almadığı biliniyor. Recep abi, şimdi bu konuyla ilgili konuşmaya başlamadan önce izninle bir görüntü var, onu getirelim.
Türk Hava Yolları hiçbir neden göstermeden uçağı almıyor. Hiçbir neden göstermeden uçağı almıyor. Tutanak da tutmuyorlar. Normal iade kuralları gerçekleştireceğiz diyorlar. Uçağı kaçırtıp bileti yakmayı düşünüyorum muhtemelen. Polis de burada. Türk Hava Yolları şu an bizi uçağa almıyorlar. Normal bilet prosedürü uygulayacağız diyorlar. Şu an bilet uçağın kalkmasını bekleyip normal kurallarla bileti iade ettirmeyecekler. Orada bekliyorlar. Hiçbir kağıt, kural, kanun olmadan bizi uçağa almadılar. Bu kadar kişiyiz. Geçenler de orada kendi vatandaşını geçirmiyor. Hiçbir kanun, kural yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, vatandaşımız ne diyor? Elimde diyor bütün evraklar olmasına rağmen Türk Hava Yolları personeli beni Meksika uçağına almıyor diyor. Neden almıyor Recep abi?
Fatih, bu yani anlaşılır bir şey değil. Bu suç yani. Ya vatandaşa biletini satmayacaksın. Elinde evrakları tamsa. E çok garip bir uygulama yani. Hem biletini sat, parasına, gidiş dönüş bile yani. Gidiş dönüş bileti var. Gideceği ülkeye vizesi var. Yani bir sıkıntı yok orada. Ama Türk Hava Yolları uçağı almıyor. Hani bilet satmasa anlarım yani desek ki, ya da bir engeli olsa, hani bazı Avrupa ülkeleri içinde şey yapıyorlar. Hani vizesi yoksa, sıkıntı olacaksa, o ülkeden deport edilecekse falan. E ama vatandaşla ilgili bir arama kararı, bir engel, bir şey yoksa e, anlaşılır gibi değil.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, Türk Hava Yolları kendini bir devlet yerine koyuyor. Neden? Meksika'ya, Kolombiya'ya, Küba'ya, Brezilya'ya giden insanların aslında gidiş amacının Amerika Birleşik Devletleri'ne iltica etmek olduğu, o sınırlardan geçmek olduğunu düşünüyor.
Niyet mi okuyor Fatih? Yani niyet mi okuyor? Yani böyle düşünceyle olur mu? Anayasamızda var. Seyahat özgürlüğüyle şey, ilgili şeyler anayasada koruma altında. Yani <laughs> adamın evrakları tamsa ya niyet mi okuyorsun ya? Oraya gidebilir. Ya da şunu yapabilir.
Ya iltica da edebilir, bu edebilir, bu bir hak, sana ne?
Edebilir, sana ne?
Yani Türk Hava Yolları şunu yapıyor. Hem gidiş dönüş bileti satıyor, parayı cebine koyuyor, hem de yolcuyu uçurmuyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu, bu olay bakın bir değil, iki değil. Bir sürü örnek var. Türk Hava Yolları devlet yerine kendisini koyuyor. Hiçbir gerekçe yok. O kadar çok görüntü var ki Recep abi bak bir tane daha izleyelim.
Bak, sekiz Mart Cuma günü iki bin yirmi dörtte bütün evraklarımızın tamam olmasına rağmen şu anda uçağı almıyorlar. Benim vizem var. Otel rezervasyonum var. Otel rezervasyonun ödemesi de yapılmış. Dönüş biletim var. Ayrıca ek gösterge olarak da diş randevum var. Özel bir klinikte randevum var ama buna rağmen uçağı almıyorlar.
Evet, şimdi bunda da gördük. Peki değerli izleyicilerimiz, Türk Hava Yolları satıyor parayı, cebine koyuyor. Hadi diyelim ki yolcuyu Meksika almadı. Biraz sonra onları da anlatacağım. Meksika'da dönen dolapları da anlatacağım. Ama Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu bu uygulama hukuk dışıdır. Türk Hava Yolları yetkililerinin bununla ilgili olarak bak net bir şey söylüyorum. Belki ağır gelecek ama kim buna onay veriyorsa başta Türk Hava Yolları Genel Müdürü olmak üzere derhal istifa etmesi gerekiyor. Siz kimsiniz? Sizin böyle bir yetkiniz yok ki. Adamın evrakları tamam. Hangi gerekçeyle almıyorsun? Uçak madem almayacaksın, vatandaşa neden bilet satıyorsun?
Bu kadar mı Amerikancısın? Yani Amerika'nın haklarını korumak zorunda mı Türk Hava Yolları? Ne bileyim.
Türkler iltica ediyor mu? Sana ne kardeşim? Sana ne? Sen kimsin? Türk Hava Yolları'nın genel müdürünün, yönetim kurulu başkanının istifa etmesi gerekiyor.
Yani o kadar duyarlıysan şu bizim e, gurbetçi biletlerini bir gözden geçir mesela. O kadar e, değil mi?
Evet, madem bu kadar çok düşünüyorsun ya, düşünüyorsun. Yaz döneminde Almanya'dan Türkiye'ye ya da diğer ülkelerden, Amerika'dan, Avustralya'dan, oradan buradan gurbetçi vatandaşımız Türkiye'ye gitmek için dört kişilik bir aile en az Avrupa'dan üç bin euro para ödüyor. yüzde elli indirim yapsana. Sen kalkıyorsun, devletçilik oynuyorsun. Sen kimsin? Hangi sıfatla vatandaşı uçurmuyorsun? Bize bunun açıklamasını yapması gerekiyor Türk Hava Yolları'nın. Eğer yapmıyorsanız da istifa edin kardeşim. O koltuklar sizin babanızın dükkanı değil. Bu milletin vergileriyle, o uçağı almadığın adamın vergisiyle o uçaklar alınıyor. Siz kimsiniz? Hangi sıfatla vatandaşı uçurmuyorsunuz? Bu kadar pahalıya bilet dünyanın hiçbir yerinde yok.
Ana, ana, anayasayı ihlal ediyorsun. Ya karışamaz Fatih. Yani anayasada toplantı ve e, Gösteri özgürlükleri olduğu gibi seyahatle ilgili şeyler de belli, vatandaşın hakkı. Ha bileti yoktur, almazsın. Yani
Gösteriyor yolcu abi, bak diyor ki şeyim var diyor, biletim var diyor.
ha, Türkiye'den bir çıkış yasağın olur, zaten o aşamaya bile gelmezsin. Bilmem ne olur falan, bir engelin varsa tamam da ben de şaşırdım görüntülerine. Acaba dedim başka bir engelim var. Adamın hiçbir engeli yok yani.
Meksika polisi, gümrük polisi Türkler gelsin diye aslında dua ediyor. Niye biliyor musun? Rüşvet alıyorlar. İltica etmek isteyen, Amerika'ya gitmek isteyen insanların hepsinden rüşvet alıyorlar. Kartel var. Orada herkes taksicisi, işte havalimanında indikten sonra çaycısı, çorbacısı, bilmem nesi hepsi Türklerden para kazanıyor. Şimdi güzel haberler vereceğiz. Recep abi, bizi özellikle yurt dışından izleyen vatandaşlarımızın pek çoğu Türkiye'de bir yatırım yapmak istiyor. Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorlar. Bunların başında da biliyorsunuz Türkiye'de gayrimenkul yatırımı ve arsa yatırımı. Arsa yatırımı bildiğiniz üzere tüm alıcılarına kazandıran bir yatırım. Paranıza para katmak istiyorsanız doğru bir yerden ama arsa yatırımı yapabilirsiniz. Biz hep anlatıyoruz uzun bir süredir. Çok sayıda yurt dışında yaşayan vatandaşımız bu fırsattan yararlandı ve yararlanmaya devam ediyor. Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük projesi olan Asos Arsa'da taksitli bir şekilde vatandaşlarımız altı yüz yirmi beş metrekare villa arsaları alabiliyorlar taksitli. Evet, ne diyorsun abi?
Taksitle belli bir kısmı. Fatih, ulaşım açısından şu an e, Türkiye'nin en kolay bölgelerinde iki köprünün, iki e, gerek e, Çanakkale Köprüsü'nün gerek e, Osman Gazi Köprüsü'nün ikisinde otoyolların arasında kalıyor bölge. E, doğal, bakir, korunmuş, e, gürültüden, kalabalıktan uzak, etrafı çam ormanları ve meşe ormanları ile çevrili. Zaten binlerce yıl öncesinden de yerleşimin olduğu bir bölge. İlk insanlıktan beri bu bölge yerleşim için seçilmiş. Eskilerin bir bildiği vardır diyorum. Belki e, zamanında şimdi dolayısıyla bu bölgedeki yapı, e, fiyatlar da tavana vurmadı. Yatırım yapanların e, kazançlı çıkacağını düşünüyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Sadece bir milyon T L peşinat ve ayda otuz dört bin T L taksitle, yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın daha iyi anlaması için söylüyorum. otuz bin euro peşinat, otuz altı ayda biner euro taksit. Toplamda taksitli satış fiyatı altmış altı bin euro. Peşin almak isterseniz altmış bin euroya altı yüz yirmi beş metrekare Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en önemli mavi bayraklı plajlarının dibindeki bu arsalardan, villa arsalarından siz de alabilirsiniz.
Kazançlı çıkarlar.
Evet, kısa bir süreliğine taksitli satışlar geçerli, bilginiz olsun. Şimdi Yararlanabileceğiniz iki tane güzel konudan bahsedeceğim. Onun öncesinde Recep abi sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi anlatacaklarımı da lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz. Sadece bir kişi yüz elli euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim var. Normalde iki kişi üç yüz euro yaparken sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik üçüncü habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler. Biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaireyle ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor.
Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine yüzde on indirim var. Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek, uzmanlar sizi arayacak ve yüzde on indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.